Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiftlik setini açacağız. Bu set birinci seriden. Aslında bu zamandır almak çok istiyordum ama ikinci seri çıkınca almaktan vazgeçmiştim ve şu an aldım. Aşırı heyecanlıyım. O zaman maskotumumu çekeyim ve seriyi açmaya başlayalım. Şuradaki özellikle karınca için o kadar çok istiyorum ki göz altındaki kalp falan aşırı tatlı duruyor. Tek elle açmam zor olacak. Buraları hızlandıralım. Açamadım ya. Her yere basmışlar. Ve çıktı. Bu şekilde duruyor. Çok tatlı. Neyse, bunu en son bakacağız. İlk önce kartlarına bakalım. Zaten kutunun arkasından da görüyoruz. Horoz miniş çıkacak kartta. Bu şekilde bunu arka plan olarak kullanabilirsiniz. Ve kesinlikle çok tatlı duruyor bence. Ayrıca tekli minişlerde de bunun küçüğü çıkıyor. Keşke ama farklı arka planlar olsa. Ama o da çok güzel. Şöyle pembe bir miniş parası çıkıyor. Bu şekilde çok tatlı. Miniş paraları aşırı tatlı bir olay bence. Çünkü miniş roleplaylerinde market videolarını özellikle kullanması aşırı eğlenceli oluyor. Bir şey söyleyeceğim. Eşek miniş çıktı. Aa, ama burada horoz miniş çıkacak diyordu yani. Burada öyle gösteriyor. Ama eşek miniş çıktı. Şaka mı? O zaman oraya niye böyle bir şey koydunuz? Hiç beklemiyordum. Ben horoz miniş kartını istiyordum. Bunun kartı da çok güzelmiş bu arada. Ben bu kartlara da bayılıyorum. Hani koleksiyon olarak çok güzel. Özelliklerine bakalım hemen. Niye burada yeşil yıldız var? Burada sarı yıldız var sadece. Neyse, onu anlamadım. Level 2'ymiş ve egzotik var. Ay, konuşamadım. Egzotikmiş. <laughs> Şöyle hızlıca göstereyim. Durdurabilirsiniz. Ve şimdi geldik en güzel kısma. İlk önce aksesuarlarını mı açsak yoksa minişleri mi? Bence minişleri açmak daha iyi tabii ki de ama ilk önce heyecan olsun, şunları açalım. Çıktı. Ama şunu da söylemek istiyorum ki bence her minişte, her sette farklı bir aksesuar olmalı. Mesela bu Deniz Aslanı minişinden de çıkmıştı ve bu setten de çıktı. Bence yani bu beni üzdü açıkçası. Her zaman farklı aksesuarlar olsa daha güzel olurdu. Yeni aksesuarlar çıkarabilirler. O kadar zor çıkıyor ki. Yani 2 saat uğraştım şunu çıkarmak için. Ne kadar zor çıkıyor. Yamulttum paketi. Böyle bir tane saman var. Bu da kesin şeyindir. Horozun. Bilmiyorum ne alakaysa. Arkadaşlar tek elle açmak çok zor ya. Ben bunu açıp geleyim. Paketi şu şekilde yamulttum. Ama çıkardım hepsini. Beşli setlerden çok fazla eşya çıkıyor. Bu eşeğin büyük ihtimalle. Atlıyorlar. Keçindir ya. Ay bilmiyorum. Atlama çıktı. Ama aşırı tatlı ya. Ben çok seviyorum aksesuarlarını. Bir tane bu ne deniyor unuttum şu an. Neyse. Saman mıydı demişim. Bilmiyorum. Kova çıktı. Burada oyuncak kemiğe benziyor. Kemik ya. Direkt kemik çıktı. Ne alakaysa. Süt çıktı ve burada elmamız var. Çok tatlılar. Tamam, şimdi en güzel kısma geçiyoruz. Ah, havucu unuttum. Bu da havuç.
Neyse. Şimdi hangi minişten başlasak? Bence ilk önce şu kedi minişi açalım. İlk minişimizi çıkardım. Ay, bu minişi çok sevmediğimi söylemiştim. Çok güzel durmuyor demiştim. Bakalım nasıl bir minişmiş. Bir şey söyleyeceğim. Ay, siz alırken dikkat etmelisiniz. Sanki evet, bunun altı daha çok koyu bir kahverengi. Kafası açık bir kahverengi. Hatta alakası yok. Hani oha, aşırı alakasız duruyor. Ben demiştim çok çirkin bir miniş diye. Şuradaki şimşek işaretini de çok sevdim. Bir de yürüyüşüne bakalım. Kafası da çok sallanmıyor ya. Kesinlikle çok bir yani güzel miniş değil bence. Bu miniş benim biraz moralimi bozdu. Biraz biraz biraz. Niye bu kadar biraz dedim bilmiyorum. Moralim bozuldu miniş yüzünden ya. Ama kimse de internette gördüğüm kimse yani bu miniş hakkında kötü bir yorum yapmamış. Ama bence çok çirkin bir miniş. Neyse, şimdi bunu kenara çekelim. Geldik benim en çok sevdiklerime. Eşek minişi çok merak ediyorum. Bu yüzden eşek minişi başlamak istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Eşek minişin görünüşü aşırı tatlı değil mi? Bir de ben şeyi çok sevdim. Saçları böyle dikine dikine ya. Çok tatlı duruyor. Evet, bunun oynatımı zevkli bu arada. Kafası çok güzel sallanıyor. Ay, arkasına bakın. Evet, şekli çok komik duruyor. Ve biraz küçük bir miniş. Şöyle gösterebilirim. Aynen, biraz küçük bir miniş. Kafası falan küçük. Ama ben kesinlikle çok tatlı buldum. Şu gözlerinin rengi falan aşırı tatlı olmuş ya. Tamam. Bu miniş benim moralimi düzeltti. Çok tatlı bir minişmiş. Ay, çok tatlı. Şimdi diğer minişe geçelim hemen. Keçi minişe geçelim. Çünkü en çok beğendiğim iki minişi sona saklayacağım. Ay, konuşamıyorum bugün. Niye böyle çıkacağım kötü? Bir şey soracağım. Bu minişin tatlılığı şaka mı? Ben çok sevdim bu minişi ya. Çok tatlı. Şu küçük bir lekesi var. Silip geldim. Keşke kulaklarının içinin rengi olsaydı. Şu ayaklarının. Ama onun için aşırı tatlıymış gerçekten. Kafası çok sallanmıyor. Ama yine de sallanıyor. Hayır, ben bu minişi çok sevdim ya. Sanırım bütün minişleri seveceğim. Bunu da kenara çekelim. En son hepsini yorumlarız. Sıra horoz minişte. Şu horoz minişin kuyruğu aşırı iyi değil mi? Bayıldım. Şimdi açalım o zaman.
Aa, ben onun videosunu çekmemişim. Evet, çekmeyi unuttum miniş. Aşırı tatlı miniş. Şuradaki dövmelerine bayıldım. <laughs> Çok güzel duruyor bence. Bunları görmemiştim ben. Ve şu... Bunlar ne deniyor bilmiyorum ama aşırı komik duruyor. Bıyık gibi duruyor. Kuyruğuna da bayıldım. Ay çok güzel. Çok tatlı miniş. Şöyle. Kafası da yani çok güzel sallanmıyor. Niye bu kadar güzel sallanmıyorlar bilmiyorum. Mesela göstereyim hemen. Şöyle sallanmıyorlar. Kafaları bu kadar oynamıyor. Yani bu setteki minişlerin. Onu anlamadım neden sallanmadıklarını. Biraz üzüldüm buna ama karınca minişten hala ümidim var. Açalım. Aşırı tatlı. Evet, bunun kafası gayet güzel sallanıyor bu arada. Ve şöyle görüyor musunuz şu gözün altındaki kalpleri? Çok tatlı duruyor. Ay, çok güzel miniş ya. Ben bu miniş ne deniyordu? Kalıbına bayılıyorum. Tamam, aklıma geldi. Ve şimdi bütün minişleri gösterelim. Minişler bu şekilde. Benim kesinlikle buradan en sevdiğim miniş bu oldu. Ay, çok tatlı bir miniş. Videolarımda kesinlikle kullanacağım. Hatta maskotum olarak da kullanabileceğim bir miniş. Bu minişimiz gördüğünüz gibi daha küçük duruyor. Şöyle farkı anlayabilirsiniz. Ama bence şöyle küçük boylu minişler çok tatlı. Ama kesinlikle büyüklerini daha çok tercih ederim yani. <laughs> Aksesuarları da bu şekilde. Miniş ailemize 5 tane daha miniş geldi. Minişlerin hepsi birbirinden tatlı duruyor ve aralarından benim favori 2 tane önerdiğim miniş var. Birinci seriden karınca minişi ve at minişini öneriyorum. İkisi de çok, yani kafaları güzel sallanıyor ve görünüşleri aşırı tatlı bence. O yüzden bu iki minişi kesinlikle öneriyorum. İkinci seriden şu zürafa miniş aşırı tatlı. Renklerine gerçekten çok bayıldım yani. Gözleri çok tatlı duruyor ve şu ayak detayı çok güzel. Ve kafası da oynatması aşırı zevkli. Bu yüzden bu minişi çok öneriyorum ikinci seriden. Bir de şu miniş çok güzel. Zaten bu yeni bir kalıp. Tembel hayvan. Ama aşırı güzel duruyor. Şunun patisine bakın. Bu minişi de çok seviyorum.
Ha bir de bir tane daha önereyim. Şu miniş de kafası falan çok büyük ve bunun da renkleri bence çok tatlı. Ben ilk başta diyordum ki şu kataloğundan bakınca çok çirkinmiş, bunu hayatta almam diyordum. Ama Toyshop'a gidince çok tatlı göründü gözüme. Kuyruğu falan aşırı tatlıydı. Yani katalogda videolarda göründüğü gibi görünmüyorlar. Kesinlikle gerçek hayatta çok daha tatlı duruyorlar. Arkadaşlar şunları da eklemek istiyorum. Video kesinlikle reklam değildir. Hatta markanın göründüğü yerleri orada da emoji koyacağım. Umarım videoyu ben çok beğenmişsinizdir. Yani umarım beğenmişsinizdir. O zaman görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben çıkarken çok eğlendim.
Arkadaşlar ben marka boykotundayım. Çok net bir bilgim yok. Bu yüzden kendiniz markayı alırken araştırma yapıp öyle almanızı daha çok isterim. Ayrıca araştırma yaptıysanız <laughs> yorumlarda beni aydınlatın. Çok da mutlu olurum. O zaman bay bay.